Günaydın beyefendi.
Günaydınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, çok şükür.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hayat felsefeniz nedir?
Her günümü son günüm gibi yaşamayı tercih ediyorum her zaman için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın abi.
Günaydın.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız röportaja?
Hazırım.
Hayat felsefeniz nedir?
Yaşamak.
Yaşamak. Teşekkür ederim abicim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Kendimi tanıtayım. Alperen. 19 yaşındayım. Bayağı Eğitim Meslek Okulu'na gidiyorum. Uşaklıyım. Yaparlar köyündenim.
Peki hayat felsefeniz nedir?
Hayat felsefe tam olarak bilmiyorum. O zaman kolay bir soru olsun.
Merhaba beyler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Hazır mısınız? Hayat felsefeniz nedir?
Hızlı yaşa genç öl.
Teşekkür ederim. Sizin?
Allah abi benim felsefem yok abi.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Hayatımı şu yaşamın hakkı.